Faizlerin düşmesi tabii ki çok önemli. Türkiye'de e, reel faizler e, sizin de belirttiğiniz gibi çok yüksek. E, burada e, enflasyonla mücadele ederken en e, zorlandığımız işlerden bir tanesi yüksek reel faize rağmen e, enflasyonda sonuç alınmasının çok e, zamana yayılmış olması. Bu da büyük oranda hane halkının enflasyonla ilgili bekleyişlerinin bir türlü ekonomistlerin bekleyişleriyle aynı noktaya gelmemesinden de kaynaklanıyor.
Ki son veride artmıştı hane halkının beklentisi.
Evet. Dolayısıyla bu bekleyişlerin yukarıda oluşması aslında fiyatlama davranışının da hızlı düzelmesini çok engelliyor. Ülke olarak da çok büyük bir maliyete bu anlamda katlanmak zorunda kalıyoruz. Sorunuzun birinci kısmına gelecek olursak, Türkiye ilk kredi garanti fonu kapsamında dağıtılan kredilerden sonra aslında kredileri ya da teşvikleri daha planlı yapmayı büyük oranda öğrendi. Ama bu alanda hala alacak yolumuz var diye ben görüyorum. Şimdi makro ihtiyati tedbirler nedeniyle kredi genişlemesinin önünde bir engel var. Bankalar buradaki limitlerin ötesinde kredi veremiyorlar. Her ayın ilk haftasında bu limitler doluyor. Dolayısıyla da ilerleyen haftalarında yeni kredi verilmesi de çok mümkün olmuyor. Şimdi buradaki tablonun istisnası aslında yatırım kredileri olduğunda buradaki limitlerin dışına çıkılabiliyor. Ama şirketlerle konuştuğumuzda gördüğümüz tablo şu: oradaki yatırım kriterlerini sağlayabilmek, bununla ilgili onayları, izinleri alabilmek de çok kolay değil, zaman oluyor. Dolayısıyla bu yöntem doğru.
Hı hı.
Yani üretim yapan firmaların desteklenmesi, kredilerin buraya yöneltilmesi, tüketimi destekleyen ya da yurt dışına gidecek olan paralara yönelik olarak kredilerin verilmemesi bakış açısı son derece e, olumlu.
Evet. Evet.